Herkese merhaba.
Merhaba.
YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Sen de hoş geldin.
Hoş bulduk. Bugün Serkan bize dedi ki ben sana özel bir tost yapacağım kahvaltıya. Ve SERKAN'IN Fransız tostunu deneyeceğiz. Bakalım mutfakta neler olacak.
Fransız tostu mu emin değilim. Ben onu birazcık kendim yorumlayacağım gibi olacak galiba.
Hadi bakalım.
Hadi deneyelim.
Heyecanla izliyoruz.
İnşallah yenecek bir şey olur.
Sana ne lazım şefim?
Bunu kesmem lazım. Kaşık lazım. Bıçak lazım.
Malzemelerimiz nedir?
Malzemelerimiz yumurta, tereyağı, jambon, bal.
Allah Allah.
Değişik bir şey olacak. Bol tereyağlı yapıyoruz. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Keşke tabak falan da hazırlasaydık. Çünkü tabağa da hemen koymamız gerek.
<laughs> Hemen koyalım.
Cheddar peynirimiz var. Önce yağımızı güzelce eritiyoruz. Bayağı yağlı bir şey oluyor.
Bayağı yağlı.
Evet. Her şey çok hızlı gelişecek. O yüzden şimdi hatta hemen önce ekmeğimizi atıyoruz. Ekmeğimiz yağda iyice pişecek. Şöyle güzel güzel yağlayalım ekmeğimizi.
<laughs> Ay bıcık bıcık ya. Ben ne yapsam?
Evet.
Ben de domates falan mı doğrasam?
Hayır hayır, hiçbir şey doğramıyorsun. Sadece bu.
Sadece bunu o zaman bir izin ver kahve yapayım.
Hayır, veremiyorum şu an. Şu anda yapıyoruz çünkü.
Ben bir yandan yaparım ki.
Bu olurken hemen yanına yumurtamızı kırıyoruz ama patlatmadan.
<laughs> Mutfakta olaylar olaylar.
Biraz dağıldı. Dağıldı maalesef, dağıldı ama dağılmaması lazımdı.
Normalde dağılmaması mı gerekiyor?
Evet.
İddialı mısın yemekte? <laughs> Şila'nın bakışa bak.
Dışarı çıkar mısın?
Gene bir mutfak serüveni ve gene Şila kapıda bekliyor.
İnşallah olacak. Yani böyle olması lazım. <laughs>
Serkan lütfen olsun, aç kalmayalım.
Aa, şeyi unuttuk.
<gasps> Neyi unuttum?
En önemli şeyi. Burayı çekmen lazım ama burayı çekmen lazım.
İnşallah doyacağız.
Burayı. Lütfen.
Niye? Hep sen mi gözükeceksin kamerada?
Jambonumuzu da şey yapmamız lazımdı. Unuttuk.
Şimdi izliyor muyuz burayı? Burada mıyız?
Evet.
Yumurtamızı alıyoruz. Ekmeğimizin üstüne koyuyoruz.
Oha.
Onun üzerine şunu bir dakika. Onun üzerine bunu koyuyoruz.
Tostunun adına ne isim vereceksin?
Ama bilmiyorum tostun adına ne isim vereceğimi de. Tost değil bu ya. Bu başka bir şey bence.
Ne?
Bilmiyorum şu an. Ama güzel bir şey olacağını düşünüyorum. Şimdi bu ilk deneme olsun. Bunu buraya böyle koyuyorum. Biraz ortalığı batırıyorum ama.
Farkındayım. <laughs>
Hazırladık. Üzerine de memleketten gelen balımızı şu şekilde
Bize böyle Nusret gibi bir bal koyar mısınız?
Nusret gibi koyamıyorum. Nusret nasıl yapışır? Ben böyle koyayım. Ve tostumuz, yumurtamız, yemeğimiz, kahvaltımız hazır.
Ama bir tanesi.
Deneyebilirsin. Bir tanesi hazır. Sen bunu bir dene bakayım. Tat bakayım nasıl olmuş. Ben de hemen ikincisini yapmaya başlayayım.
Bir yandan ben burada kahve yapıyorum.
Bu biraz bol yağlı bir şey ama yani çok yağ sevmeyen kişi için ağır gelebilir. Evet, yapalım.
Ay yağ yanıyor, çabuk ol.
Oo, evet.
Allah.
Kaza oldu, ne oldu? Niye bu böyle yandı ya?
Ama yağ yanar. Çok yüksek yapmaman gerekiyor ateşi.
Bu da güzel. En aşağıda şu an.
Zaten büyük ocaktasın.
Bu yağ biraz hoş olmadı ama. Allah, ortada biraz dağıttım. Bu hiç olmadı.
Allah'ım yarabbim.
Bu kısmı örnek almayın. Bir önceki güzeldi. Bence zirvede bırakmalıydım az önce ya. Niye devam ediyorum?
Ben bakayım mı tadına? Üstüne bir ekmek daha koymuyor muydun?
Hayır, koymuyor. Bu hiçbir şeye benzemeyecek ama. Bu güzel olmadı.
İkinci yaptın mı?
Evet.
Bakıyorum ben tadına.
Bak bakalım.
Korkuyorum.
Nasıl? Beğendin mi?
Bu ne? Çok güzel. Oha.
İkincisi biraz olmadı maalesef ama ikincisini göstermiyorum. <laughs> İkincisi darma duman, hiçbir alakası yok ilkiyle. İkincisi biraz birkaç saniye acele edince, acele etmeyin yaparken.
Oha. Tostun güzelliğine bak. Bunu bence deneyin ya. Bal, yumurta, jambon ve tereyağlı ekmek.
Bir de ben bakayım tadına. Seninkisinden bakayım ben.
Bize bak tadı. Hayır, benimkisine bakma.
Seninkisinden bakayım tabii.
Bir şey söyleyeceğim, bu yumurta pişmiş mi? Jambondan almadın. Bence bu olmuş.
Evet, fena değil. Güzel. Olmuş olmuş.
<laughs>
Arkadaşlar izlerken lütfen abone olun, beğenin, yorum da yazın. Siz de deneyimleyin.
Bir daha şeyi ver, tarifi ver. Hızlıca hemen bir daha tarif veriyoruz. Tereyağı. Önce tereyağını eritiyorsunuz. Ondan sonra üstüne ekmek. <laughs> Ekmeği tereyağı alıyorsunuz. Ondan sonra yumurtayı kırıyorsunuz. Yumurta patlamamış olacak sarısı. Ondan sonra jambonu aynı zamanda hafif böyle bir tereyağında kızartıyorsunuz. Derken üstüne atıyorsunuz. Sonra alıyorsunuz bunları. Piştikten sonra tabağa koyuyorsunuz.
Şey ne oldu?
Sonra üstüne bal.
Cheddar peyniri niye koymadın?
Aa evet, cheddar peynir. Cheddar peynir de mi var bunda?
Yeah. Evet. Neyse, tarifin sahibi olarak ben vereyim en iyisi.
Hemen bakıyorum. Hayır. Hayır. Bir dakika, bir deniyorum.
Hemen atladı ama ben vereyim. Önce tereyağı hafif eritiyorsunuz. Daha sonrasında
Hafif eritiyorsunuz ama.
bir anlatabilir miyim? Sen yer misin? Tereyağı eritirken ekmeği de koyuyorsunuz tavaya. Tavada iyice yağlıyorsunuz ekmeği. Bu sırada bir köşede de yumurtanızı yapıyorsunuz. Yumurtanın sarısının patlamamasına dikkat edin. Daha sonrasında bir diğer köşede de jambonu kızartıyorsunuz. Ondan sonrasında yumurta piştikten sonra ekmeğin üzerine koyuyorsunuz. Üzerine cheddar peynirinizi koyuyorsunuz. Onun üzerine de kızarttığınız jambonu koyup çıkartıyorsunuz.
Altta kalanın canı çıksın. <laughs>
En son üstüne de bal koyuyorsunuz ve afiyetle yiyorsunuz. Yumurtamız bu şekilde oluyor. Üzerinde patlamamış şekilde olacak. Daha sonrasında üzerine
Cheddar'ı koyduk.
cheddar'ı koyduk. Onun üzerine jambonumuzu koyuyoruz. Bu şekilde. Aynen. Ve daha sonrasında bunu tabağımıza alıyoruz.
Vay.
Sonrasında hemen en önemli dokunuş. Memleketimizden gelen yine balı döküyoruz. Sizin isteğinize göre.
Şimdi asıl olay burada başlıyor.
Yumurtanız spoiler vermeyeyim mi?
Bekleyin. Yumurtayı spoiler verme tabii ki de. Şimdi yerken kesiyoruz. Hazır mısınız?
Yumurtanın sarısı patlıyor deme.
Patlıyor. Sarısını bulamadım ama. Heh, patladı.
Oo, olay.
Bu şekilde yumurtanın sarısı da bu şekilde patlıyor arkadaşlar. Şöyle koyayım. Hı.
Şefim ne yaptın ya?
Olayımız bu. Sonra da afiyetle yiyebilirsiniz. Bugün ne yesek? Bugün <laughs> bıyık eksik ama değişik bir şeyler yiyin arkadaşlar. Buyurun. Afiyet olsun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.